Bir zamanlar, rüzgarın bile uğramayı unuttuğu bir şehir vardı. Sokaklarında toz bile kıpırdamaz, yapraklar yere düşmeden havada asılı kalırdı. Bu sessizlik bir armağan değil, eski bir lanetin sonucuydu. Çünkü şehir halkı, rüzgarın getirdiği öğütleri dinlemeyi bırakmıştı. Bir gün, şehrin kapısına bir çocuk geldi. Saçları sanki görünmez bir rüzgarla sürekli dalgalanıyordu. Ona rüzgar çocuğu dediler. Çocuk konuştuğunda, sesi rüzgarın fısıltısı gibiydi. Ve o anda, yıllar sonra ilk kez şehre hafif bir esinti dokundu. Ancak çocuk bir şart sundu. Rüzgarın getirdiği hakikati duymak için önce kalbinizdeki ağırlıkları bırakmalısınız. Şehrin en yaşlı kadını, yıllarca sakladığı pişmanlığını dile getirince, rüzgar aniden canlandı. Çünkü hakikat, insanı hafifleten tek güçtü. Herkes içindeki yükleri bir bir bıraktıkça, şehre yeniden hayat döndü. Rüzgar, yıllardır sustuğu sokaklarda şarkı söylemeye başladı. Çocuk ise son kez gülümsedi. Rüzgar aslında dışarıdan esmez, insanın içinden doğar. Ve kayboldu. Peki siz kalbinizde hafifletmeniz gereken bir ağırlık olsaydı, bu rüzgara ne fısıldardınız? Yorumlara yazın. Masaldan Hikmete'nin yeni masallarını kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki yolculukta görüşmek üzere.